Bizde bu mesele bitmiş değildir. Her platformda, her zaman biz bu
Yavaş olması. O yüzden e, otelin dört bir tarafına dağılan meslektaşlarımızı e, beklemeden başlayalım e, diyoruz. Tüzük gereği Genel Kurulu başkan açıyor ve daha sonraki prosedürümüz ise divan seçimi. Bir divan başkanı seçeceğiz. İki de e, yazıcı olacak. Evet, divan başkanlığına aday olmak isteyen veya aday göstermek isteyen var mı? Ben aday göstermek istiyorum. Ben Sami hocamızı aday göstermek istiyorum. Uygun buluyor musunuz hocam? Evet, o zaman onaylayalım. Sami Fethi'nin divan başkanlığını onaylayanlar, onaylamayanlar, çekimser kalanlar. Evet, buyurun hocam. Sayın Başkan, izin verirseniz diğer seçimi de tamamlayayım. Evet, iki de yazıcı seçeceğiz arkadaşlar. Evet, divanda yer almak isteyen, yazıcı olarak görev almak isteyen arkadaşlarımız var mı? Aday göstermek isteyen var mı? Nilüfer Hocam, kabul eder misiniz bu görevi? Tamam. Oylayalım. Nilüfer Engin hocamızın divan üyeliğini kabul edenler, kabul etmeyenler, çekimser kalanlar. Buyurun hocam. Evet ve ikinci yazıcı seçimine geçiyoruz. Evet, aday olmak isteyenler, aday göstermek isteyenler. Tamam. Demokratik yolla gidelim. Ben aday göstermek istiyorum. Evet. Zehra hocamızı, Zehra Nalbantoğlu hocamızı aday göstermek istiyorum. Kendisi burada mı? Tamam. Evet, kabul edenler? Bu kadar eminsiniz ve yürüyorsunuz kürsüye.
Bir şey söyleyebilir miyiz Yeşim Hoca'yla bir şey konuştuk. Hazır aydınlar, şunlar bir sürü kavram açmışken hep e, böyle yazıcılar, bayanlar seçilir.
Bu doğru değil.
<laughs> Yani bize öyle denk geliyor. O yüzden e, o dengeyi de koruyalım.
Tamam.
Tabii DAÜ-SEN ülkede ilk kadın başkanı olan sendika olarak bu tür konularda rahattır ama bu doğru bir eleştiridir tabii ki. Ee, buradan da Ayla hocamıza selamlarımızı iletiyoruz. Evet, çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Evet değerli arkadaşlar, bu kutsal görev için bizleri önerdiniz ve seçtiniz. Bunun için öncelikle teşekkür ediyorum ve sizleri de tekrar saygı, sevgi ve kardeşlik adına selamlıyorum. Hoş geldiniz. Ee, kurulumuza öncelikle bir dakikalık saygı duruşuyla başlamak istiyoruz. Bu saygı duruşunun anlamı emek, hak ve demokrasi mücadelesi yolunda hayatını kaybeden tüm meslektaşlarımız için sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Buyurunuz. Teşekkür ederim.
Konuşma yapmıştım. Hem başkan olarak hem genel sekreter olarak bu genel kurulun benim kişisel tarihim içinde, sendikamızın tarihi içinde önemli bir yeri var. O yüzden bugün ilk kez e, konuşma metni olmadan konuşmaya çalışacağım. DAÜ-SEN gerçekten e, huzursuz ve vicdan sahibi e, ve ilerici insanların otuz yıl önce kurduğu e, DAÜ-SEN bugün e, tarihinin en e, zorlu dönemlerinden geçiyor. Sendikamız en kritik dönemlerinden bir tanesinden e, geçiyor. Hiç bu dönemde olduğu kadar sendikamızın üzerine baskı gelmemişti. Bugün itibariyle DAÜ-SEN yönetiminde ve yürütme kurulunda bulunan birçok arkadaşımız e, işten çıkartmayla tehdit ediliyorlar. Sözleşmeleri kısaltıldı. Benim ve e, genel sekreterimiz dahil olmak üzere birçok arkadaşımızın. Birçok arkadaşımız her gün e, rektörlükten uyarı yazıları almaktadırlar. Her gün sessiz olmamız gerektiği konusunda, kendimizi düşünmemiz konusunda uyarılar alıyoruz.
Bizim yaşadıklarımız herhalde ülkede diğer sendikacıların yaşadıklarından farklı değil. Sendikacılık yapmak zor ama DAÜ'de hocalık yapmak zor mu? DAÜ'de hocalık yapmak da hiç kolay değil. Bugün DAÜ'de padişahlığını ilan eden yönetim birçok meslektaşımızın işine keyfi sebeplerden dolayı son vermiştir. Edepsizce sebeplerden dolayı son, son vermiştir. Birileriyle meslektaşlar e, aşk ilişkisi yaşadı diye işlerine son vermiştir. Etrafta gezinip çok gürültü yapmasın diye meslektaşlarımız işlerine son verilmiştir. Bunları da belgeleriyle yakında kamuoyuyla da paylaşacağız. Başka ne var DAÜ'de olan? DAÜ'de hiç görülmediği bir şekilde hukuksuz bir e, yönetim anlayışı vardır. Yargı kararlarına bile bırakın mevcut hukuka uyulmasını, e, yargı kararlarına bile DAÜ'de uyulmamaktadır. Yüksek İdare Mahkemesi'nin kararlarına dahi uyulmamaktadır. Ne yapılmaktadır? Bir hukuksuz karar, yani mahkeme emri yerine getirilmesi yerine bir hukuksuz daha, karar daha alınıp mahkemeye gidin denmektedir. Özlük haklarında yaşananları söylemeye bile e, gerek yok. DAÜ'de maalesef e, çalışan hakları ve sendikacılık bir e, grup e, grubun iki dudağı arasındadır. Demokrasi anlayışımız bu açıdan ve otuz yıllık mücadelemiz bu açıdan geriye gitmiştir. Bunun yanında kurumsal olarak sendikamızın yaşadığı sorunlar vardır. Sendikacıların yaşadığı sorunları, üyelerimizin yaşadığı sorunlardan bahsettik. Sendikamızın ifade özgürlüğü üniversite içerisinde e, kısıtlanmaktadır. Üniversite içerisinde toplantılarımız engellenmektedir. E-mailimiz neredeyse iki yıldan beridir kapalı, kapalıdır. Toplu iş sözleşmemize uyulmamaktadır ve bu sözleşme yok sayılmaktadır. Bunun yanında her gün üyelerimizi, üyelerimiz istifaya zorlanmaktadır. Yükseltilmek, yükseltilmeyi bekleyen, yükseltilmeleri bekleyen meslektaşlarımız sendikadan uzak durmak zorunda kalmaktadırlar. Vesselam DAÜ-SEN hem kurumsal olarak hem DAÜ-SEN sendikacılar hem de üyelerimiz belki de tarihinin en kritik döneminden geçmektedirler.
Buna rağmen bu şartlar altında otuz yıl önce ağabeylerimizin kurduğu, inançlı insanların, yürekli insanların ve vicdanlı insanların kurduğu sendikamızı yaşatacağız. Son kişi kalana kadar DAÜ-SEN'de bu bayrağı indirmeyeceğiz. Bizim kimseden korkumuz yok. Hem bu memleket bizim hem de bu üniversite bizim. Değerli arkadaşlar, DAÜ'de ve başka yerlerde klasik anlamda sendikacılığın sonuna geldik. Artık kurum içerisinde mücadele edip bir şeyler elde etmenin e, e, yolu yoktur. Bitmiştir bu tür sendikacılık. Bu bağlamda geçen Eylül ayında bir bildiri yayınladık. Kapsamlı bir bildiriydi. on bir bin adet bu bildiriyi basıp kamuoyuna paylaştık. Elektronik medyada e, bunu sunduk ve o günden itibaren kamuoyuna çıkarak sürekli bir şekilde bu konuyu da gündeme getiriyoruz. Neyi gündeme getiriyoruz? Belli ki ülkedeki vurdum duymaz, e, diyalog tamamen kapalı. Hatta ben şahsen gazete okuduklarında inanmıyorum. Bu hükümet, e, hükümetle bir şey yapmak mümkün değil. Bu hükümetin bir e, kopyasını DAÜ'de gözlemliyoruz. Bu yönetim anlayışıyla küçük de olsa, insani de olsa bir diyalog kurmanın kapıları tamamen kapalıdır. Bunu birkaç açıdan e, biliyorum. E, yeni dönemde bir sene önce e, başkan olduktan sonra ben ve genel sekreterimiz yönetim kurulu kararımızla e, rektörlüğe ziyarette bulunduk. DAÜ'nün bu durumunun sürdürülemez olduğunu, böyle giderse DAÜ'nün siyasi açıdan, özellikle siyasi açıdan çok yıpranacağını, bu iş barışının geçmişte ne yaşanırsa yaşansın yeniden tesis edilmesi gerektiğini söyledik. Bunu yapmak, sizi temin ederim, hem kurumsal olarak hem de insani olarak kolay değildi. Bizler şahsen çok büyük bedeller ödedik, çok büyük sıkıntılar yaşadık. Düşünebiliyor musunuz? Biz bunu yaparken ben başkan olarak ve genel sekreter Ercan Hoşkara sözleşmelerimiz e, kısaltılmıştı. üç yıl olması gereken sözleşmelerimiz bir yıla düşürülmüştü. İşte bu kişiler gidip rektörlükle görüştük. Ancak bir tek adım bile atılmadı. Israr ettik ancak atılmadı. Neydi kaygımız? Biraz önce de söylediğim gibi DAÜ siyasi olarak büyük sıkıntılar yaşayacak.
Yıllar önce bizlerin başlattığı bir sendika içerisinde bir hareket vardı. Daha büyük sendika, birçok görüşten insanın yer alabileceği, her ideolojik görüşten insanın yer alabileceği e, sendika ve DAÜ. Geçmişi unutalım, gelin bir temiz sayfa açalım ve bunun içerisinde hangi partiden olursak olalım ilk önce kurumumuzu düşünelim, işçi olduğumuzu, emekçi olduğumuzu unutmayalım dedik. Ancak bugünkü DAÜ yönetimi bu anlayışı bir kenara, bu barışı bozup partizanca Ulusal Birlik Partisi'nin Mağusa şubesi olarak görev yapmayı tercih etmiştir. Bunun mutlaka bir siyasi e, bedeli olacaktır. Bu bedeli DAÜ yönetimi bırakın kendi ödeyecek, maalesef üniversitede ödeyecek. Ancak bu konuda hiçbir adım atılmadı. Arkadaşlar, DAÜ'de sendikacılığın bu manada sonu gelmiştir. Eğer bir şey yapacaksak Lefkoşa'daki hükümetin değişmesi için mücadele etmemiz gerekiyor. Elbette rejim tartışmalarına devam edeceğiz. Elbette bu ülkede hükümetin esas belirleyici olmadığını biz de biliyoruz. Bu ülkede e, vesayet altında yaşadığımızı da biliyoruz. Bin tane sorunu biliyoruz. Ancak en azından eğitimden anlayan bir eğitim bakanı ile muhatap olmak istiyoruz. Yani okullarımızda öğrenci olmadığı durumlarda, okullarımızın satıldığı durumlarda golf sahası açmayan bir eğitim bakanı istiyoruz. Ne söylediğini bilen, gündemi takip eden bir başbakan istiyoruz. Elbette bu başbakan ve eğitim bakanı esas sorunlarımızı çözemeyebilir. Ancak en azından mantıklı konuşabilecek bir e, grup insan görmek istiyoruz. Hükümet değişmediği sürece DAÜ'deki temsilcileri de var olmaya devam edecektir. Bunun bilinci e, içinde olmamız gerekiyor. Değerli arkadaşlar, sendikanın durumuyla ilgili, üyelerimizin, sendika yönetiminin durumuyla ilgili e, bilgiler e, verdim sizlere. E, her şey oldukça e, kötü. Ancak bir güzel şey de var. O da şu. Her şeye rağmen, korkutmalara rağmen, sendika yöneticilerine baskıya, tehdide rağmen, yani neler yaşadık bu dönemde? Yani bırakın telefonlarımızın dinlenmesi vesaire vesaire, ofislerimizin önünde nöbet tutmalar, kampüs içerisinde hareketlerimizi e, takip eden görevliler, düşünün yani bu kadar e, maalesef haddini aşan bir yönetim var. Buna rağmen değerli arkadaşlar, sendikamızın üyelerinin çok önemli bir kısmı üyeliklerini sendikamızda korumuşlardır.
E, bu e, çok önemli bir e, noktadır. Bu şunu başardığımızı gösteriyor. Üyelerimizin önemli bir kısmı vicdan sahibi, öngörü sahibi ve e, akıl sahibi üyelerimizin e, üyelerimiz sendikada kalmayı tercih etmişlerdi. Hangi partiden olursa olsun. Bu çok önemli bir gelişmedir sendikamız açısından. Değerli arkadaşlar, e, önümüzdeki dönemde DAÜ-SEN'i, DAÜ-SEN'de yöneticilik yapacak insanları, DAÜ'yü ve ülkeyi büyük sorunlar beklemektedir. Önümüzdeki süreç bundan önce yaşadıklarımızdan çok, çok daha tehlikeli bir süreçtir. Nedeni birkaç nedeni var. Elbette iktisadi nedenleri var bunun. Ee, uygulanmakta olan ekonomi politikaları daha da ağırlaşacaktır. Sendikalar yasası bugün de konuşuldu, kapıda beklemektedir. Ee, çalışanlar örgütsüzleştirmeye çalışılacaktır. Ee, gitmekte olan siyasi e, iktidar daha da hırçınlaşalı, e, hırçın hale gelecektir. DAÜ'de ve e, merkezi hükümette de. Bu yüzden bizi zorlu bir süreç beklemektedir. Bu dönemde e, biz birkaç e, şey yapmamız lazım. Bu birliğimizi korumamız lazım. Daha dikkatli adımlar atmamız lazım. Şahsen ben e, DAÜ'de eylem döneminin, grev döneminin şahsen e, sona erdiğini düşünüyorum. Artık bir şey elde etmek mümkün değil. Artık e, tamamen e, gerçeklikle ilgisini kesmiş, hukukla ilgisini e, kesmiş, kesmiş bir yönetim var. Bu yönetimle, bu yönetimi diyaloğa zorlamak mümkün değildir. O yüzden e, bizim e, daha sakin, daha kararlı ve birlik içerisinde e, olmamız gerekiyor. Bizi bizden başka kurtarabilecek olan yoktur. Yeniden gördük bu süreçte de ki gerçekten yoktur. Yani ve ateş düştüğünde hangi partiden olursa olsun e, bizi vuracaktır. Elbette bunun yanında değerli arkadaşlar birazdan faaliyet raporunun sunumunda da değerlendireceğiz. Bunlara e, yer vereceğiz. Bu dönemde yalnızca kendi içimizde değil, aynı zamanda da diğer paydaşlarla da ilişkilerimizi sağlam tutmamız lazım. Öncelikle burada da temsilcileri bulunan e, meslektaşlarımızla, öğretmen sendikaları ile ilişkilerimizi daha da e, iyileştirmek ve dayanışma içerisinde olmamız gerekiyor. Hatta daha önceki genel kurullarımızda aldığımız karar uyarınca sendikalarımızı birleştirmemiz gerekiyor. Çünkü saldırı çok büyük ve bu saldırıya karşı daha örgütlü, daha az bürokrasinin olduğu, daha fazla üye olan, daha fazla mali kaynakların birleştiği bir örgüte ihtiyacımız var. Elbette meslektaşlarımız yanında diğer sendikalarla da işbirliği yapmamız gerekiyor. Geçmiş dönemde değerli arkadaşlar birçok kurumda büyük acılar yaşandı. Kıbrıs Türk Hava Yolları ve e, belediyede, Lefkoşa Belediyesi'nde büyük trajediler yaşadı, yaşandı ve sendikamız, e, yönetim kurulumuza da bu konuda çok e, teşekkür ederiz. Bırakın yönetim kurulu bu konuda bizlere destek vermesin. Yönetim kurulu tam tersi yaptıklarımızı e, yetersiz bile buldu. Çok yardım ettik ve bu yardımlar en fazla yardım eden kuruluşlar arasındayız. Ve bu yardımlara da, maddi yardımlara da, manevi yardımlara da e, devam edeceğiz. Yani hem kendi içimize dayanışacağız hem de e, diğer yoldaşlarımızla dayanışacağız. Değerli arkadaşlar, sözlerime e, son verirken birkaç hususun altında da e, altını daha çizmek istiyorum. E, e,